yirmi üç Eylül itibariyle transit Venüs Akrep burcuna geçiyor. on yedi Ekim'e kadar etkilerini hissediyor olacağız. Bu geçişin bir diğer önemi, iki Ekim günü yaşayacağımız on derece Terazi burcunda gerçekleşecek güneş tutulmasına eşlik edecek olması. Venüs sadece aşkı değil hazları da gösterir, parayla olan ilişkimizi de anlatır. Estetik anlayışımızı, giyim tarzımızı bile belirler. Akrep burcu doğası gereği ortak paylaşımlarla ilişkilidir. Karşı tarafa alan bırakmak güçleşebilir. İlişkilerde tutkular açığa çıkabilir. Hem iyileştirici hem de zorlayıcı yönler olabilir. Yoğun sevginin getirisi olarak karşınızdaki insanı şüphelerinizle zorlamadığınız sürece birbirinizin ruhuna iyi gelebilirsiniz. Özellikle de Venüs, Güneş, Ay ya da Mars'ınız Akrep burcundaysa bu deneyimler artabilir. beş veya yedinci eviniz Akrep burcu ile başlıyorsa ve hayatınızda biri yoksa yeni bir tanışma gündeme gelebilir. yirmi bir ila yirmi üç Eylül arası, ilişkilerde eski sorunlar gün yüzüne çıkabilir. Maddi kaynaklarda krizler çıkabilir ve planlarınızı yeniden şekillendirmek durumunda kalabilirsiniz. dört Ekim, artı iki gün, ilişki başlangıcı için güzel bir zaman dilimi. Uzun vadeli, ciddiyeti barındıran süreçlerden söz edebiliriz. Belki yaşça büyük biri olabilir ya da geleneksel yollarla tanışabilirsiniz. Ve Satürn sizden bağlılık, olgunluk isterse ve o zaman da retroda olacağı için kendinize güvenmiyorsanız karşınızdakinin vaktini çalmayın. Satürn eşittir zaman. Dönüşü size zorlayıcı deneyimlerle olur. sekiz Ekim, iki gün, sevdikleriniz için güvenli ortam oluşturmaya çalışabilirsiniz. Aile, ev ile alakalı gündemleriniz, taşınma ve benzeri oluşabilir. on beş Ekim, artı iki gün, beklenmedik harcamalar çıkabilir. Süreklilik kazanmayacak ilişki başlangıçları verebilir. Zararlı olana istek artar. Alışılmış metodların dışına çıkabiliriz. Pire için yorgan yakmayın derim. Venüs, on yedi Ekim itibariyle Yay burcuna geçecek. Onu ayrıca değerlendiririz.